Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün iki bin beş yüz kupalardan üç bin kupaya kadar çıkmışım video dışında, e, kasarak. Şu anda yüz altıncı sıradayız ve yerelde de birinciliği aldık. E, dünya ilk on deneyeceğim demiştim hafta sonu ama buna pek vakit olmayacak galiba. Yine de elimizden geleni yapalım. Yine bu desteğiyle oynuyorum. Çok güçlü deste. Sezon sonu galiba bununla getireceğiz. Hadi bakalım. Evet, rakibi bulduk. Mia'yı Topçu Kulesi oynuyor. Şu Topçu Kulesi'ni bir sevemedim. Özellikle benim bu E, destemde fırın kartı var ya, alev ruhlarına tek attığı için hiç hoşuma gitmiyor Topçu Kulesi ile oynamak. Şöyle bir boss haydut bırakalım. Yarasaları falan olması iyi. Böyle küçük, e, kartlara karşı Goblin laneti artı çarpma bayağı çalışıyor. Onu kullanabiliriz burada. Ah be, sol dönseydin ama bence vurmayacak. İskeletin bir tanesi dokundu ona. İyi, güzel. İkinci bir yetenek basmayalım, gerek yok. Zaten Topçu Kuleleri haşet etti orada. Yeni dengeleme ne zaman gelecek bilmiyorum ama destedeki kartların çoğu nerf yiyecek galiba. Özellikle şu İmparatoriçe. Şöyle bir deneme yapalım bakalım. Bir de lanet atacağım. Yarasalardan goblin çıkartalım. Zaten de nerf yemesi lazım. Aşırı güçlü bir kart. Hem çok uzaktan vuruyor hem de, e, hasarı bayağı yüksek. Canı da fazla. Yıldırımı ölmeyen kart olmaz yani. Çok saçma. Tabii ben kullandığım için şu anda çok şikayet etmiyorum ama güçlü olduğunun farkındayım. Şöyle köprüden bir mızraklı falan. O geriden atıyorsun. Onlar biraz gelsin bize doğru. Burada fırını geriden atmak çok saçma olur. Çünkü, e, rakip de zehir olduğu için böyle desteler genelde hep zehirle oynanıyor. O yüzden arkadan atmıyoruz. Sürekli önden atmak lazım. Şöyle bir boss haydut. Bu atı destekleyebilirim şöyle koç minisiyle ama tamam, bir yetenek basacağım burada. Şimdi atabilirim. Şu an zehir de çıkartamayacak ya derken alev varmış. Tamam, Tomruk'tan ah be kaçamadık. Sen nesin be, bir canla var ya. İki tane topçu kulesinin vuruşundan kaçarak kaç hasar verdi oraya. Kart cidden harika bir şey. Ne de olsa bizim haydutun ablası sayılır. Normal yani. Şimdi yarasa gelebilir köprüden. Evrimli mi değil mi bilmiyorum. Ya da şunu atalım. Çarpmanın evrimlisini çevirmek lazım. O yüzden burada onu kullandım. Şöyle bir İmparatoriçe. Tersten yarasa gelebilir. Dikkat edelim. Şöyle bir... Evet, yaramaz çok hızlı olduğunu unuttum onun. Duvar yıkıcı vurdu maalesef. Tamam, şöyle başlayalım. Elinde yarasa bekletiyorsun, farkındayım da işte. Evet, şöyle bir fırın. Alev ruhu. Çok güzel diyecektim. Ah be, bütün yarasalar yaşıyor lan, neresi güzel. Alev ruhu neresi zıpladı?
Ya zıpladı da böyleyse daha kötü aslında ama. Her neyse. Şöyle bir lanet. Evet bırakalım. Bir de varil. Güzel tahmin ettik onu. İyi de savunduk. Tamam, sorun yok. Fırın rakibe sorun çıkartmayınca elde bize yük olmaya başlıyor. Otomatik olarak. Şimdi önden atmak lazım. Şöyle bırakalım. Tamam. Adam da normalde topu evrimliyorlar bu destede ama duvar yıkıcı ve yarasa evrimlemiş. Çok garip. Tamam, bizim imparatoriçe çalışsın. Şöyle bir çarpma. Kuleye de vurmadık. Sırf top alalım diye. Bir yetenek daha bastım. İksirim yok ki atayım. Hadi oğlum. Şimdi belki kuleye gidebiliriz. İmparatoriçe orada çok güzel topa bakacak. Oğlum bir tane. Ah be. Çok hızlı eritiyor. Bu kartlar çok güçlü. Şöyle bir çarpma. Of. Onlar da vuracak. Güzel madenci. Hasar öne geçti. Çok böyle gereksiz hamleler yaptık. Biraz dikkatli olalım. Ya o duvar yıkıcıların vurmaması lazımdı. Neyse tamam. Bunu yakalayabilirim. Yakalamam lazım. Şöyle bir imparatoriçe. Sana şöyle bir şey yapalım hızlıca. Bir panik tomruğu çıkart orada sen. Oo çok güzel. Şimdi şöyle bir de koç binci. Hadi oğlum önce topa vur. Topa vur ya. Hadi lan. Ah be. Ulan hala gerideyiz. Tamam, bunu alev çıkartacağını düşünerekten şöyle bir imparatoriçe atıyorum. E, varil de gerekir oraya. Şimdi köprüden hemen bir boss haydut. Fırın hala yaşıyor. Tomruk atması lazım derken attı. Bir tane daha fırın. Oraya alev gelebilir. Hemen şöyle bir yetenek basalım. Kaç oradan. Çok güzel. Aa, fırına da yememiş. Hadi oğlum. Koç binci. Oğlum kuleye vur artık. Ha gayret. Vur. Adamsın. Bir tane daha geliyor. Kazandık. Yakaladık yakaladık. Çok iyi. Biraz zor oldu. Adam öyle bir defans yaptı ki bir an yakalayamayacağım zannettim ama dokuz saniye kala kazanmayı başardık. Bir sonraki maça geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Mad geldi. Ee, Elektro Dev oynuyor. Zaten kendini de Elektro Dev'in keçisi ilan etmiş galiba. Klanına bakarsak. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Şöyle fırınla başlayalım. Adamda Prenses Kulesi var. Bizim fırın e, her çıkarttığı ruh da vurabilir. Bunun yeni destesinde atıcı yoktu diye biliyorum. E, İmparatoriçe, kafes falan filan oynuyor. Hatta Cehennem Ejderi miydi? Evet, Cehennem Ejderi'yle oynuyormuş.
Tamam, çok güzel. Fırın orada e, yaşayacak bayağı. Elektrodev atabilir. Evet. Zaten belliydi bu. Bir de varil attı. Lanete gerek yok. Burada kullanmayacağım. Ya zaten eriyor gibi. Kuleye gider ayak bayağı vurdu ama. Koç binci atalım mı? Atmayalım. Yıldırım atabilir. O yüzden riske atmak istemiyorum. Bırakalım, zaten müdahale etmek zorunda. Şu anda. Hemen şöyle bir çarpma. Çok güzel. Zaten belliydi ona bir şey atacağı. Bayağı vuruyoruz derken kasırgasını da kullandı. Varil atacaktım da bekleyelim dedim. İksir dolsun. Biz bunu fırına darlamaya devam edelim. En iyi taktik bu şu anda. Baksana hemen emoji. E, bununla video dışında kasarken de karşılaştık kupamız düşükken. Beni yendi. Yenince tabii ses etmek yok. Yenileceğini anladığın anda hemen bir emoji. Ki yani ne yenilmesi? Alt tarafı şurada bin dört yüz hasar vermişiz. Aa, Barbar da vurdu. Hem de iki tane vurdu. Barbara bak. Sen öyle şeyler yapıyor muydun ya? Ufak bir hasar alınca hemen böyle kudurmaya meyilliler. Neden böyleler bilmiyorum. Şimdi şöyle bir boss haydut'u evet bırakacağım. Mecbur zaten. Hemen bir lanet atacağım burada. Kolay savunmak için. Tamam, bir de yetenek. Çarpmayı hiç kullanmak istemiyorum. Evrimli çünkü. Abi kullanmadan savunabilirsem harika olur. Şöyle bir fırın. Lan niye fırına odaklanıyorsun? Aa, yıldırım attı ve ıskaladı onu. Hemen bir atak deneyelim. Çok güzel oldu bu. Bir de yetenek bastım tam zamanında. Oo. Kuleye. Kuleye oğlum. Yapma, bir tane vurdu be. Bir tane daha. Ah be. Çok az hasar verdik. Adam büyük hata yaptı ama değerlendiremedik. Şöyle bir varil. Of, erken atmak zorunda kaldım. İksirim doldu diye. O da geri döndü. Şöyle bir boss haydut. Yıldırım atması işime gelir bu arada. Bizim İmparatoriçe'ye şans doğar orada. Şimdi şöyle bir yetenek artı lanet. Çok güzel. Yetenek boşa gitti onun. Bir yetenek daha basıp varil atalım. Şöyle bir koç binci orada yavaşlatacak. Tamam, sıkıntı yok. Çarpmayı burada basacağım. Belki kuleye gideriz. Gidemedik galiba. Aynen. Ama fırın. Aa, çok güzel. Fırın yaşıyor. Cadı da atmak zorunda kaldı. Gel biraz cadı. Şöyle bir varil atalım. Adamı döngüye aldık. Adam var ya, atıcının olmamasının zorluğunu yaşıyor bence. Ya da böyle alan hasarı vuran bir kart lazım ona. Yavru ejder olsun. Veya en kötü şu yeni kartı bile alsa iş yaparmış. Biraz sağ meyilli attım yıldırım yemesin diye. Şöyle bir... Aa, çok güzel, fırın yaşıyor. Vur ona da. E, buradan sonra zaten hala tutabiliyorsan helal olsun. Kazandık. Bizden de kupası yüksekti. Bayağı kupa alacağız bundan. Demek çok da yüksek değilmiş. otuz üç kupa aldık.
Aha, rakibi bulduk da yani bulmasak daha mı iyiydi acaba? Ulan videoda o kadar güzel giderken senin gelmen çok kötü oldu ya. Pekka Dev Goblin destesini oynuyor. Baya baya zor bir eşleşme. Hele bu desteğiyle yenmek çok daha da zor. Ama bakalım. Fırının yine bayağı iş yapacağı bir maç. Tabii kulesine göre. Normalde direkt Pekka atarsa yandık. Bak bunun elinde ilk defa Pekka yok galiba. Pekka ile başlamıyor. Çok güzel. Lan Pekka'nın yok mu yoksa? Ben bu adamla kaç tane maç yaptım? Bir kere Pekka dışında kartla başladığını görmedim. Bu ilk oluyor bana da. Şöyle bir lanet. Çok güzel. Lan fırın nasıl sarılıyor? Dev Goblin fırını mı gördü? Yetenek basınca galiba fırına kilitlendiler. Yani hata değil aslında. Orada basmak lazımdı. Şöyle bir de koç binci atalım. Erkenden yakalarsak bunu çok güzel olur. Elinde Pekka'sı da yokken derken balıkçı. Doğru. Balıkçısını nasıl unuturum? Yani agresif oynamak lazım da bu kadar değil. Bu kötü oldu biraz. Hatta bayağı kötü oldu. bin sekiz yüze kadar düşürdük. Şimdi güzel bir defans yapmamız lazım. Şu maçın belki de tek iyi yanı var. Bizde İmparatoriçe var ve rakipte Yıldırım yok. Yıldırım olsaydı tamamen onda eşleşme. Bir de Goblin makinesiyle falan oynuyor. Ama muhtemelen üç tane küçük kartı var. Öfke, Oklar bir de Goblin laneti. Bu yüzden güzel bir eşleşme. Fena değil yani. Güzel de demeyeyim de. Çünkü Pekka'yı savunmak çok zor. Bir de evrimli halini tahmin edebiliyorsunuz zaten. Şöyle bir çarpma atacağım. Şey de ölsün istemiyorum. İmparatoriçe yaşarsan çok güzel olur. Tamam, çok iyi. Varil önde olduğunu söyle bana. Sanki İmparatoriçe önde ama evet. Offside'e yakalandık. Tüh. Varil önde olsaydı bayağı vuracaktık çaktırmadan. Şimdi şöyle yine evet sağdan gidelim, tamam. Soldan gidecektim de adam da sağdan geliyor ve Pekka. Yandık. Eyvah eyvah. Ölümsüz kart. Şimdi onların üstüne üç tane küçük büyü gelecek. Fırın da ölecek. Yıldırım olmasa bile baş edemeyiz onlarla. Şöyle bir varil atalım. Lan yıldırım da mı vardı? Allah kahretmesin. Yetenek de basamayacağım çünkü yoksa kuleye girecekler. Öfkeden kurtulduk. Lanet. Goblin çık. Çok güzel. Lan ona da çıktı. Bana çık. Ona çıktı. Bana çıktı. Oha, ne oldu orada? Vurma. Of, çok iyi. Çok güzel savunduk. Nasıl oldu ben de anlamadım. Siz anladınız ama. Atak yapmamız lazım. Pekkan döndü mü derken arkadan kart attı. Giriyorum.
Eyvah. Tamam yeter. Ya kuleye gitsene, gözünü seveyim. Boss haydutum. Arkasına dev goblin gelecek de önüne yıldırım gelir mi bilmiyorum. Şöyle bir lanet. Hızlı savunmam lazım yoksa yıldırım gelecek. Hemen bir çarpma. Eyvah eyvah. İyi tamam. Güzel, kule mızrakları gördü. Bir tane vuracak ama şöyle savunalım. İyi, zaten bir şey atmaya gerek yokmuş. Abi dört yüz kırk altı da nasıl dokunacağım oraya? Şöyle bir imparatoriçe. Yıldırım çevirene kadar bizim kart çalışır. Tamam güzel. Kal orada, sakın kule görmesin seni ya. Allah'ım ya. Pekka. Yetenek bastım. İskelet atamıyorum. Tamam bir çarpma. Kuleye vurma. Kuleye sakın vurma. Aman aman. Yeter. Tamam bir varil. üç x'e giriyoruz. Şöyle bir koç binici deneyelim mi? Hadi oğlum. Balıkçı atarsan. Ulan yıldırım atıyor. Adamın caniliğine bak ya. Lan keşke çarpma atsaymışım. Gidemez diye düşündüm ya. Tamam şöyle dur balıkçı. Şöyle bir varil. Abi bu ataktan sonra alıyoruz. Vermedik, alıyoruz hadi. Çok güzel savunduk be. Şöyle bir koç binci. Hadi oğlum lan. Kazanıyoruz galiba. Bir çarpma. Vur. Lan işte bu be. Oh be. Şunu da yendim ya yani. Ne sinir, ne dert, ne tasa. Hiçbir şey yok. otuz beş de kupasını aldık. Yani şu desteği oynayan birini yenmek aşırı zordu. Çok şükür bunu da başardık. Kupamız da üç bin yüz elli sekiz. Burada bırakabilirim. Mis gibi video çıktı. elli dokuzuncu olduk. Çok da güzel maçlar kazandık. Ama bir yanım diyor ki bir maç daha yap. Ne diyorsunuz? Ben galiba o yanımı dinleyeceğim. Evet, dinlemez olaydım. Yıldırımlı tazı oynayan Dominik geldi. Ve, e, bizden neredeyse yüz kupa düşük. Yani kaybedersek otuz altı otuz yedi kupa falan veririz herhalde. Destesini biliyorum bu arada. Profiline bakmıştım. Bayağı önceden baktım. Ama iskeletle başladığı için herhalde aynı deste. E, kafes, Valkür, Yıldırım, Oklar. Minyonlarla İmparatoriçesi var. E, ne kaldı daha? Bu kadar. Madenci falan bile yoktu galiba. Dümdüz tazı yıldırım. İyi bekledik de buradan sonrası bize, e, zararlı olur. Çünkü iki x'e yaklaştıkça onun için eşleşme güzelleşiyor. Şöyle bir fırın. O Valkür alırsak bayağı iyi bu arada ama yeter mi bilmiyorum derken zaten yeni kart geldi.
İksir yok. Şöyle oyalayarak savunmayı deneyelim. Zaten canı şu an yarıdan bile az. Yine şöyle riske atmayalım. Zaten gerek de yokmuş. Tamam, sorun yok. Şimdi sağ taraftan da gidebilirim. Soldan da, yani iki taraflı oynamam lazım. Özellikle de kartları bölerek oynarsam mesela e, bir yere kadar aynı yerden gidebiliriz ama bir yerden sonra fırın soldan, İmparatoriçe sağdan giderse adam yıldırım atacak yer bulamaz. E tabi bunu maça uyarlayabilirsek şimdi göreceğiz. Bakalım yapabiliyor muyuz? Onu çok geriden attı nedense. Önüne iskelet falan da atacak ama evet, zaten belliydi. Şöyle bir fırın. Hemen bir yetenek basacağım. Vurup geri gelecek. Çok güzel işte. En sevdiğim özelliği bu ya. Tamam, bir tane de Valkyrie, hemen bir yetenek daha. Şu kartı nerflemesinler lütfen. En zevk aldığım kart bu. Bazı insanlara göre yeteneksiz bir kart. Çok güçlü olduğundan dolayı ona katılıyorum da. Yani benim Haydut'un bir üst versiyonu, bir üst modeli gibi. on numara kart. Haydut seven biri olarak böyle bir kartın gelmesi cidden aşırı iyi. Çok güzel. Alev Ruhu da vurdu. Şimdi fırın evrimlisi geldi. Adam daha taza atmadı. Bu beni birazcık korkutuyor. Şimdi şöyle bir İmparatoriçe atsam. Bir yetenek basalım. Eyvah, onu çok ileri çekecek. Tamam, şöyle bir lanet derken kötü oldu bu. Eyvah eyvah, bu daha da kötü oldu. Ulan taza atmıyor dedik. Attığı yere bak. Tamam, şöyle bir varil. Abi lanet lazım da neredesin ya? Kuleye kilitlenme. Kuleye kilitlenme. Of. Tek atak. Adamın tek atağı. Şaka gibi. bin beş yüze indi kule. Bende büyük büyü yok ya. İmparatoriçeyi durdurmak çok zor tanklanıyorsa. Hele bir de tazıyla tanklanıyorsa daha da zor. Şimdi şöyle gel bakalım. Çevirebiliriz ya. Çok da sorun yok. Umarım yani. Of. Lanet boşa gitti. Lan ne böyle istemediğimiz şey olursa başımıza geliyor. Bu ne böyle? Tamam, şöyle bir iskelet. Tersten gidelim. Dediğimi yapma zamanı. O kadar konuştuk, hiçbir şey yapmadık. Şimdi soldan fırını bıraktım. Sağdan da İmparatoriçe atıyorum. Birazcık oyunun yönünü bölmem lazım. Zaten sağdan alabildiğimiz hasarı aldık. Sağdan gitmeye devam edersek yıldırımlayacak. O yüzden kaçıyorum sağdan. Şöyle bir varil. Üstüne bir de yetenek basalım. Lanet çarpma, fırın ölme derken bu birazcık kötü oldu. Aha, kafesi alıyor muyuz? Aldık. Şöyle bir koç binci. Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ya bir yandan da iyi olmuş. Oha, ben bu kadar beklemiyordum. Sağa sola vurduk. Acaba ikisi de soldan gitseydi ne olurdu? Kafamda deli düşünceler. Tamam, sağdan atalım. Güzel oldu, erken attı. Şöyle bir lanet. Vuracaklar yoksa. Elinde bir tane yer kartı kaldı, o da iskelet. Şöyle bir çarpma. Çok güzel, onun bir tanesini aldık. Aha, kuleye gidiyoruz. Çok güzel, bir tane daha. Soldan da vuruyoruz. Kazandık. Çok güzel. Dediğimizi yaptığımız anda adamı yakaladık. Dediğim gibi kupası bizden bayağı düşük olduğu için yirmi bir kupa aldık sadece. Olsun. En azından maç yaptığımıza değdi. Güzel bir ismi yendik. üç bin yüz yetmiş dokuz kupadayız. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz? ellinci sıradayız. Fena değil. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.